Merhaba arkadaşlar. Hawking vefat etmeden önce uzaylılardan uzak durmamız gerektiği, uzaylılarla temas kurmamamız gerektiği yönünde uyarıda bulunmuştu. Eğer ki uzaylılarla temas kurarsak sonumuzun geleceğini iddia etmişti. Benzer bir şey sık sık söyleniyor. Hatta şu anda bir tartışma mevcut. Yuri Milner, Starshot projesinin kurucusu, uzaya mesaj göndermemiz ve uzaylılarla temas etmeye çalışmamız gerektiği yönünde bir fikir beyan ediyor. Ya da en azından bunu tartışmaya açtı diyelim. Buna aktif SETI deniyor. Aktif SETI insanlığın uzaya mesaj gönderip yerimizi belli etmeye çalışması, bu şekilde medeniyetlerle, uzaylı olası medeniyetlerle temas kurmasına verilen isim. Aktif SETI projeleri birkaç tane yapılmış. Yani sürekli mesaj gönderme olmasa da bazen uzaya mesaj göndermişiz. Hem Voyager hem Pioneer uydularıyla da uzaya mesaj gönderdik ama çok sık yaptığımız bir şey değil. Şu anda aktif olarak tartışılıyor. Hawking bu tartışma içerisinde, yani bu tartışmaya binaen uzak durmalıyız demişti. Tabii Hawking sansasyonel izahları seven bir fizikçiydi. Kendisiyle de tanışma fırsatım olmuştu Kanarya Adaları'nda. Çok pahalı ekipmanı var. Yani hayatta durması için çok bakıcılara ihtiyacı vardı, pahalı ekipmana ihtiyacı vardı. Dolayısıyla çok büyük bir maddi gelire ihtiyacı vardı. Üniversitenin verebileceğinden çok daha fazla bir gelire ihtiyacı vardı hayatını sürdürmek için. Bundan dolayıdır ki sansasyonel izahlar ve işte çeşitli konuşmalar vermesi, kitaplarının çok satması gerekiyordu. Bu yüzden sansasyonel konuşmaları, izahları bilerek yapıyordu. Şimdi ben bu izahında, yani uzaylılardan korkmalıyız, uzaylılarla temas etmemeliyiz izahının da böyle sansasyonel ve aslında doğru olmayan bir izah olduğu kanaatindeyim. Bu videoda kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi izah şu, çoğu insan şunu iddia ediyor. Biz uzaylılarla temas etmeye çalışmamız işte Amerika'daki Kızılderililerin Avrupalılara biz buradayız, biz buradayız gelin demesi gibi bir şey. Bizden daha ileri bir medeniyet buraya gelebiliyor. Buraya gelirse bizi yok eder, bizi mahveder ve işte bizi sömürür şeklinde teoriler ortaya atılıyor. Şimdi şurası kesin. Güneş sisteminde akıllı yaşam yok. Yaşam olabilir, bakteriyel yaşam olabilir. Belki Europa uydusunda çok hücreli yaşam da olabilir ama akıllı yaşam yok. Bizden daha üstün bir teknoloji yok. Yakın yıldızlarla ilgili de benzer bir şey söyleyebiliriz. Çünkü dünya radyo yayını gelmiyor. Muhtemeldir ki herhangi bir ileri medeniyet en hızlı iletişim aracı ışık olduğu için radyo yayınları, yani radyo dediğim elektromanyetik dalga kullanacaklardır iletişimde. Bunu yakalayamıyoruz. Böyle bir bilgi gelmiyor.
Dolayısıyla muhtemeldir ki çok yakın yıldızlarda akıllı yaşam yok. Akıllı yaşamın kendisi galaksi ya diğer galaksilerde ya da galaksimizin daha uzak köşelerinde var. Şimdi böylesi bir medeniyet dünyayı gelip işgal etmesi ve insanlığı yok etmesi için iyi bir sebebe ihtiyaç duyması gerekiyor. Hele ki bu kadar üstün teknoloji yaratmış bir medeniyetin bir gerekçeyle dünyaya gelmesi gerekiyor. Peki bu gerekçe ne olabilir? Yani bizi yok etmesi için dünya dışı bir medeniyetin nasıl bir gerekçesi ya da nedeni olabilir? En sık dillendiren, özellikle bilim kurgu filmlerini izlersek, işte dünyaya bir çeşit kaynak elde etmek için, dünyadan bir şey almak için uzaylıların geleceği. Tabi burada ne olabilir bu kaynak? Kimileri diyorlar ki işte su var dünyada, su olabilir veya işte metaller olabilir veya mineraller olabilir, belli mineraller. Tabi dünyada olup uzayda olmayan hiçbir maden yok veya hiçbir madde yok. Mesela asteroitlerde ve kuyruklu yıldızlarda, ki asteroidler biliyorsunuz güneş sisteminin dışında bol bol var. Su da var. Dünyadaki bütün mineral ve metaller de var. Hatta daha yüksek miktarda var. Şimdi dünyaya gelmek daha büyük bir enerji harcamayı, daha büyük bir yatırım yapmayı gerektiriyor. Güneş sisteminin dışından bunları toplayıp hem de hiç insanlarla kavgaya, çatışmaya girmeden, insanlığa zarar vermeden bu mineraller alınabilir. Tabii sırf güneş sisteminde değil, evren bunlarla dolu. Dolayısıyla zaten evrende bol miktarda olan ve yıldızlar arası hareket edebilen bir medeniyetin özellikle bunun için dünyaya gelip insanları yok edeceğini söylemek pek makul değil. Çünkü bu madenler her yerde var. Böyle bir zahmet gereksiz. İkinci yaygın bir teori, gene işte bazı Sümerlerden, bazı işte Sitchin gibi bazı nasıl diyeyim, sözde arkeoloji yazarları böyle teoriler ortaya atıyorlar. İnsanlığın geçmişte köleleştirildiği, köle olarak çalıştırıldığı. Dolayısıyla bazıları diyor ki uzaylılar bizi köleleştirmek için, bizi çalıştırmak için dünyaya gelebilirler. Şimdi bu teori de çok mantıklı ve makul değil. Çünkü dünyalar arası, yani özellikle yıldızlar arası, pardon <laughs> dünyalar arası, yıldızlar arası yolculuk yapabilen bir medeniyetin robotikte çok ileri gitmesi beklenecektir. Hiçbir duyguları olmayan, itiraz edemeyen, isyan edemeyen ve insandan çok daha büyük bir kas gücü ne sahip robotların, yani çok daha rahat çalışabilen, hiçbir ihtiyacı olmayan, 24 saat çalışabilen robotlar yerine gelip bizi insanları köleleştirip çalışmaları ne kadar mantıklı?
Elbette ki hiç mantıklı değil, hiç makul değil. Dolayısıyla bu ikinci ihtimal de pek akla yatkın gelmiyor. Üçüncü bir ihtimal gene sık sık dillendirilen işte insanları yemek için. Yani biz besin olarak çok çekici gelebiliriz uzaylılara. Bizi yemek için dünyaya geleceklerdir iddiası. Şimdi bu iddia da gene çok makul gelmiyor. Neden? Üç gerekçeden. Birincisi, zaten farklı ekosistemde gelişmiş bir canlının gelip dünyadaki bir varlıkla besleneceğini iddia etmek pek makul, mantıklı değil. Biz halihazırda dünyada bir sürü canlı var. Çoğunu yiyemiyoruz. Yani aynı ekosistem içerisinde bile yiyebileceğimiz, tüketebileceğimiz, lezzetli bulduğumuz gıdalar çok az. Başka bir gezegenden ki bir varlığın gelip bizi lezzetli bulması çok makul ve besleyici bulması makul değil. İkincisi, böylesi bir üstün medeniyetin gıda sorununu çözmüş olması gerekiyor. Yani yıldızlar arasında yolculuk yapabilen bir medeniyetin gıda sorunu olduğunu iddia etmek pek makul değil. Üçüncüsü, zaten böylesi bir medeniyet işte gelip bizi avlamak yerine bizim pekala genetik materyalimizden bizim etimizi yapıp yiyebilir, yiyecek olsalardı bile, ama tabi bu da çok makul, mantıklı bir gerekçe değil. Bazıları da diyor ki işte yaşanılabilecek gezegenler azalıyor. Yaşanılabilecek gezegene ihtiyacı oldukları için dünyayı gelip işgal edecekler. Bu da gene çok <laughs> makul, mantıklı bir teori değil. Çünkü biz biliyoruz ki yaptığımız son, özellikle 90'lardan sonra yapılan gözlemlerde şunu keşfettik. Dışarıdaki bütün yıldızlar etrafında aslında gezegenler var. Yani sadece güneş sistemine özgü değil gezegenler. Elbette tabi uzaylılar varsa onlar da bir gezegende yaşıyor. Ve dünya benzeri gezegenler de çok yaygın. Sırf bizim güneş sistemin Samanyolu galakside 10 ila 40 milyar arasında dünya benzeri yaşanılabilir gezegen mevcut. Dolayısıyla bu canlıların hani kalkıp onca gezegen varken gelip özellikle bizi seçip temizleyip dünyayı buraya yerleşmeye kalkmaları ne kadar mantıklı gene tartışılır. Uzayda bir sürü böyle gezegen var. Elbette serbest kalan bir gezegene gidip yerleşebilirler. Yani gelip bize burada bizle savaşmaları gene çok makul gözükmüyor ki zaten böylesi üstün bir medeniyet, yani gezegenler arası yolculuk yapabilen bir, işte yıldızlar arası yolculuk yapabilen bir medeniyet terraformasyon da yapabilir. Yani yaşanılamayacak haldeki bir gezegeni de yaşanılır hale getirebilir. Dolayısıyla gene gelip bizle didişmesi, bizi yok etmeye çalışması çok makul değil.
Özetlersem benim kanaatim uzaya sinyal göndermemizde ve uzaylılarla temas kurmamızda hiçbir sakınca yok. Çünkü bizden üstün bir medeniyetin, bizle temas kurabilecek, hatta dünyaya gelecek bir medeniyetin bizi yok etmesi için hiçbir gerekçe o yokmuş gibi görünüyor. En azından benim aklıma makul bir gerekçe gelmiyor. Dolayısıyla uzaylılardan korkmamız için hiçbir sebep yok. Videoyu bitirmeden önce tabii dünyanın uzaylılar tarafından işgal edilmesi dendi mi akla klasik bir roman geliyor. Wells'in Dünyalar Savaşı romanı. Çok sevdiğim bir yazar Wells. Yani en sevdiğim bilim kurgu yazarlarından biri. Yani bilim kurgunun kurucu kişilerinden biri. Yani hem insanı hayran bırakan hem yani koskoca bir bence bir yapıt türünü ortaya çıkarmış bir adam ve dünyanın Marslılar tarafından işgalini anlatan çok güzel bir eseri Dünyalar Savaşı. Bu romanı öneririm bilim kurgu sevenlere. Çok uzun bir roman değil, oturup 2-3 gün içerisinde okuyabilirsiniz zevkle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.